Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün sizlere çok güzel bir duyuru yapacağım. Royal Like oynayanları sevindiren bir haber. Royal Like'e bildiğiniz üzere Halloween güncellemesi vardı ve gitti, artık yok. Bitti. Ama şimdiki gerçekten gelen güncelleme efsane, yeni set gelecek. Comic Soon gelmiş. Candy Store var hala. Bu var, 10 gün var. Daha burada tabii nereden toplayacağız şekeri bilmiyorum ama bunlar saçma olmuş. Almamız için herhalde. Sonra ama burada bakın neler var neler. Birincisi bu set var. Şöyle ayakkabısını bir deneyelim isterseniz. Güzel. Ama şu sete ben bayılıyorum. Şu set çok güzeldir. Nerede ya? <laughs> Home. Home'dan nerede? Princess Star Force. Heh. Bu set çok güzel bir set. Hele ayakkabısına bayılıyorum ben bunun. Ve arkadaşlar, gerçekten bayıldım. Yeni güncellememiz hayırlı olsun. Bakar mısınız şu ayakkabıya? Çok güzel. Ben de şimdi böyle Sansiz'da para kasıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Abonemiz çok düştü. Gerçekten çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.